İlk bombamız B plant balkon bölgesinden B giriş çöp bölgesine. B arkasında bekleyen rakipleriniz mi var? Bu bomba ile canlarını yakın. Sıradaki bombamız ise A arka kutulardan A tanka. A rushlayan rakiplerinize kabus olmak mı istiyorsunuz? Gönderin gitsin. Bu bombamız ise B bölgesindeki tenteden orta önüne. Ortadaki takım arkadaşınız zorlanıyor mu? Bu bomba ile onu rahatlatın. Şimdiki bombamız C T meydan bölgesinden A kutulara. A kutularda rakipleriniz mi var? Orada durduklarına pişman edin. Sıradaki bombamız C T meydan bölgesinden B plant'e. Rakipleriniz B'yi ele mi geçirdi? Bu bomba ile onları girdiklerine pişman edin. Son bombamız ise C T meydan bölgesinden A giriş kapısına. Rakipleriniz A'ya girişin kilidini açtıysa bu bomba ile onları yavaşlatın.